Karışık bir sayı tut.
Tuttum.
Kaç? Hiç değişmeyecek.
Ay yerler seni Eti Puf.
Bak sen şu cici kuşa. Neler bilir neler söyler. 118 80 118 80 118 80 iyi bilirim ben. 118 80 118 80.
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış Eticin. Tadı da çok farklıymış Eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi Eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
Tatlı domatesler. Doma doma domates, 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 doma doma domates.
Bak Eti, son reklamların hayvanlar alemi gibi. Goril, öküz, ayıcık. Burada gerçek balık krakerler var ya.
Yahu.
Sen bizimle halay mı ediyorsun Eti?
Halay mı?
Halay? Tabii ya. O zaman al sana halay.
Eti balık kraker.
Adı yeter.
Puf. Puf.
Ay yerler seni Eti Puf.
Ne yapıyorsunuz?
Kakaolu'yla korku filmi izliyoruz Kakaolu. Baksana Beti benzi attı.
Evet, kireç gibi olmuş gerçekten.
Ama bir saniye. Sen Kakaolu'ysan bu? Hayalet!
Kafa gitti.
Ay yerler seni Eti Puf.
118 80 118 80. Aradığım her şeyi kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı iyi bilirim ben. 118 80 118 80.
Ne okuyorsun Entel Puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o?
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni Eti Puf.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor.
Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
118 80, 118 80. Otobüs için 80, çilingir için 80, eczane için 80, kebapçı için 80, hastane için 80, tamirci için 80. Ne ararsan sen 80 bulur hemen. 118 80, 118 80.
Puf. Puf.
Ay yerler seni iti puf.
Karışık bir sayı tut.
Tuttum.
Kaç? Hiç değişmeyecek.
Ay yerler seni iti puf.
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış eticin. Tadı da çok farklıymış eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Ama güzel eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Bak Eti. Son reklamların hayvanlar alemi gibi. Goril, öküz, ayıcık. Burada gerçek balık krakerler var ya.
Yahu.
Sen bizimle alay mı ediyorsun Eti?
Halay mı?
Halay? Tabii ya. O zaman al sana halay.
Eti balık kraker.
Adı yeter.
Neymiş? Çeşidimiz yokmuş da, Çok sadeymişiz de.
Yokmuş da.
Eti bu yüzden bize reklam yapmıyormuş.
Sadeymişiz de.
Ne kadar aşk acısı çeken dertli balık kraker varsa toplayın getirin.
Getirin.
Ambalaj. İçeri.
İçeri.
Size baba diyebilir miyim? İçeri. İşte yeni acılı Eti balık kraker.
Eti balık kraker. Adı yeter.
Eti balık kraker.
Dinle bizi Eti. Sözümüz sana. Her sene size reklam yapacağız diyorsunuz. Hevesleniyoruz. Sonra yapmıyorsunuz. Biz de sormayı unutuyoruz. Kaynıyor gidiyor.
Kaynıyor gidiyor.
3 günlük ürünlerin reklamı var.
Reklamı var.
40 yıllık Eti balık krakerin reklamı yok. Olamaz! <laughs> Bundan sonra Eti balık krakerin reklamını Eti balık krakerler yapacak.
Yapacak.
Sen ne yapıyorsun?
Not alıyorum, yoksa komple unutuyoruz ya.
Neyi unutuyoruz?
Ne neyi unutuyoruz?
Süt mısır. Taze taze süt mısır.
Mısırcı, mısırlı balık krakerin var mı?
Var mı?
Abi olmaz olur mu? Tam mısırmalık bunlar.
Güzel. O zaman buyurun pakete.
Pakete 1, 2, 3.
Slogan.
Yeni Mısırlı Eti balık kraker. Adı yeter.
Eti balık kraker.
Tatlı domatesler. Doma doma domates, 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 doma doma domates.
Doma. Doma. Do do.